Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi dişil enerji için bir mesaj gelsin istedim. Oo, rüya filizi geldi. Harika. Bakalım ne diyor mesajımız? Hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar veriyorsun. Rüyalarının sana ilettiği mesajları dinliyorsun diyor. Bu mesaj geldiğine göre ve bu videoyu açtıysanız, dinliyorsanız bu dönemdeki rüyalarınıza dikkat etmelisiniz. Orada sizin için çok önemli ipuçları barındırıyor olabilir. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürmeniz için bazen kafamız karıştığında, yolumuzu bulamadığımızda, tam olarak nereden başlayacağımızı bilemediğimizde bize rüyalar aracılığıyla mesajlar verilir. İşte bu mesajları çok doğru okumak gerekir. Mesajlarınızı doğru anlamak istiyorsanız bir kere rüyalarınızdaki sembollere dikkat etmelisiniz. Bir rüya günlüğü tutmalısınız. Ve rüyalarınıza bakarak bunlardaki sembolleri çözmeye, kendi hayatınızdan örnekler e, bakarak anlamaya çalışmalısınız. Yani o rüyayı gördüğünüz dönemde neler yaşamışsınız? Bunlara dikkat edin.